Evet, merhabalar arkadaşlar. Harika bir soru çözümü yapacağız. Şimdi ekran görüntümüzü ayarladık ve hemen daha fazla vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz arkadaşlar. Soru 1. Sıradan bilgilerin dışında kalmış her türlü özgün bilgi, fikir, görüş ya da eleştiriler. Başka yazarların kendilerine has düşünce, hüküm ve önerileri. Kaynaklar arasındaki farklılıklar. 3 tane öncülüm var. Sorumuz şu. Dipnot göstermeyi gerektiren bilgilerden mi bunlar acaba? Ya da kaç tanesi dipnot göstermeyi gerektirir? Evet, bunların üçünü de almam lazım. Neden? Şimdi bakın burada dikkat. Sıradan bilgilerin dışında kalmış demiş. Yani sıradan bilgileri hocam dipnot almama gerek yok. Bunun dışında kalmış her türlü özgün bilgiyi alırım. Dipnot olarak gösteririm. İşte fikri, görüşü, eleştiriyi ben ne yaparım? Dipnot olarak gösteririm. Dikkat. Peki hocam başka yazarların kendilerine has düşüncesini almak zorunda mıyım? Hükmünü, önerisini ne gerek var buna? Hayır, böyle demiyoruz. Neden? Çünkü ben bunu belirtmek zorundayım. Bakın bu benim düşüncem değil. Başkasına ait düşünce bu. Başkasına has hüküm, öneri. Bunu da ben ne yapmak zorundayım? Almak zorundayım. Kaynaklar arasında farklılıklar olduğu zaman bunu da mutlaka almak zorundayım. Neden? Çünkü yani sonuçta bir kaynak A göstermiş, bir kaynak B göstermiş. Ben bunu yansıtacağım ki bunun da bilinmesi gerekiyor haliyle. O zaman dikkat. Demek ki ben 1'i aldım, 2'yi aldım, 3'ü aldım. 3 öncülümü de ne yapıyorum hocam? Alıyorum. Şimdi peki bunların haricinde ne söylememiz gerekir? Yani hocam mesela ben bir alıntı alırsam, bir kitaptan aldım bir alıntıyı, aynen kullandım. Belirtmek zorunda mıyım dipnot? Evet. Peki hocam ben bu alıntıyı ne yaptım? Değiştirdim ama yine de göstermek zorunda mıyım? Tabii ki de bunu da göstermek zorundayız. Peki hocam açıklanması gereken isim ve tabirler oluyor. Bunu da dipnot olarak göstermeli miyiz? Tabii ki de bunu da ne yapacağız? Dipnot olarak göstereceğiz. Bakın mesela bir tablo olur, grafik olur. Kullandığım veriler. Bu verileri ben dipnot olarak göstermek zorundayım. Dikkat, mesela TÜİK'e bağlı diyorum ben. Bu kullandığım verileri ben şu kaynaktan kullandım diyorum. Bunu da dipnot olarak göstermek zorundayım arkadaşlar. Dikkat. Hocam ben faydalandığım kaynakları dipnot göstermeli miyim? Tabii ki ben senin hangi kaynaklardan kullandığını o bilgileri bilmek zorundayım. Belki ben de araştıracağım. Peki hocam işte tartışmalı konular olur, spesifik konular olur. Bunları dipnot olarak göstermeli miyiz? Tabii ki de bunları da dipnot olarak göstermeliyiz. Hocam her şeyi biz dipnot olarak mı göstereceğiz? Hayır. O zaman istisnalardan da ne yapalım hocam? Bahsedelim. Dikkat. Klasikleri ben dipnot, ya gerek yok buna arkadaşlar. Mesela kutsal kitapların öğütlerini, önerilerini ya gerek yok. Mesela oradan ayet olarak göstermişsin. Zaten bunun ayet olduğunu herkes biliyor. Yani herkesçe bilinen şeylerin dipnot olarak gösterilmesine gerek yoktur diyoruz. Herkesçe çok iyi tanınan hocam mesela temel kitaplar oluyor. Ben bunları dipnot göstermeli miyim? Gerek yok. İşte herkesçe bilinen Özgünlüğü olmayan bilgileri ben dipnot göstermeli miyim? Hayır, buna gerek yok. Evet arkadaşlar, dipnotla alakalı ayrıntılarıyla konuştuğumuz harika bir soruydu. Dediğimiz gibi her üçünü de alıyoruz. 1, 2, 3, üçünü de aldık, geldik ikinci sorumuza. Ayşe öğretmen tarihin araştırma yöntemleri konusunu işlerken dış tenkit bölümüne geçmiş ve eserin orijinal mi, kopya mı olduğunun bilinmesinin önemine dikkat çekmiştir. Ayşe öğretmen elindeki kopya edilmiş eseri göstererek bir eserin kopya edilmesine verilen isim nedir arkadaşlar diye sormuştur. He. Demek ki bakın burada ne diyor bana? Eserin kopya edilmesine verilen isim. Bunun doğru cevabı istinsahtır. Peki hocam. Tamam, eserin kopya edilme işlemi istinsah. Peki bu kopya işlemini gerçekleştiren kişiye ne diyoruz? O zaman da cevabımız müstensih olur. Peki hocam, mühür kazıma işlemi olur. Desen kazıma, şekil kazıma, bu işlemleri gerçekleştirenlere ne denir? Cevabımız hakkak olur. Dikkat, bizler tarihçiyiz. O zaman bizler neyiz hocam? Müverrihiz. Bir de müellif kalıyor. Diğer seçeneğimiz. Bu nedir hocam? Bu da yazar demektir. Ve şimdi geldik soru 3'e. Jeodezi biliminin kurucusu olan Gazneli Mahmut'la Hindistan seferine katılan eserleri arasında El Kanunül Mesudi'nin de yer aldığı kişi kimdir? Bu da yine harika bir soru. Dikkat! Şimdi bakın jeodezi yerle alakalı bir bilim. Sonuç itibariyle Biruni'nin de ben coğrafya ile ilgili ne yaptığını biliyorum hocam. Çalıştığını biliyorum. O zaman doğru cevabımız, bakın bu da bu eseri de mutlaka bilinmesi gerekiyor. El Kanunül Mesudi. Doğru cevabımız ne olacak hocam? El Biruni olacak. Peki dikkat. Acaba İbn Rüşd kimdir? Şimdi Aristo'nun eserlerini yorumlayan kişi İbn Rüşd. Yine İbn Rüşd Meşşailik akımının temsilcilerinden olarak karşıma çıkar benim. Bakın İbn Rüşd aklı çok sever arkadaşlar. Tehafütü't Tehafüt adlı eseri vardır. Bakın düşüncelerinden Thomas Aquinas etkilenmiştir. Spinoza etkilenmiştir. Bakın İbn Rüşd bizim için çok önemli bir isim. Peki hocam Avrupa'da ne olarak biliniyordu İbn Rüşd? Cevabımız Averroes olacak. Peki hocam Ali Kuşçu kimdir? Dikkat. Şimdi geldik Ali Kuşçu'ya. Uluğ Bey'in rasathanesinde görev almış bir isimdir. Dikkat. Akkoyunlu Devleti'nde Uzun Hasan'ın sözcülüğünü yapmış kişidir. Fatih de ne yapıyor kendisi? Diyor gel diyor sen bizim elçilik heyetimizde yer al diyor. O zaman Fatih'in daveti üzerine Ali Kuşçu, bakın dikkat, oradaki elçilik heyeti görevi bittikten sonra Akkoyunlu Devleti'nde ne yapacak? Gelecek Osmanlı Devleti'ne, İstanbul'a gelecek ve Ali Kuşçu için şunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. İstanbul'un enlem ve boylamını günümüzün değerleriyle birebir açıklayan isimdir Ali Kuşçu. Geldik İbni Haldun'a.
Bakın bu da asabiyet fikrini ön plana atıyor. Hocam nedir asabiyet? İlkellikten uygarlığa bir çizgi düşünüyoruz. İşte İbni Haldun uygarlık konusunda kendisini ön plana atmış bir isimdir. Tabii ki de Kitabül İber adındaki ismi mutlaka adlı eseri mutlaka bilinmelidir. Ve tabii ki de şunu da söyleyelim. Hani mukaddime diyoruz ya, aslında mukaddime eser değil. Kitabül İber'in nesidir arkadaşlar? Bir bölümüdür. Bunu da söyledikten sonra Ali Kuş'un eserini de söyleyelim. Risaletül Fethiye adlı eseri vardır. Geldik Farabi'ye. Farabi bizim kimimiz? İkinci öğretmenimiz. Hocam o zaman birinci öğretmen kim ya? Dikkat! Birinci öğretmen Aristo, ikinci öğretmen Farabi. Peki üçüncü öğretmen kimdir? O da Yanyalı Esat'tır. Tabii ki de Farabi ile alakalı şunu da söyleyelim. Kitabül Musika adlı eseri vardır. Kitabül Musika El Kebir. Peki hocam İhsal Ulum kimin eseridir? Yine Farabi'nin eseri olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi tabii ki de El Medinetül Fazla'yı söylemezsek olmaz. O da yine İbn Haldun'un Farabi'nin eseri olarak karşımıza çıktı. O zaman bütün seçenekleri tek tek açıkladıktan sonra zaten cevabımız da neydi hocam? El Biruni'ydi. Peki bakın yine harika bir soru. Aslında biz bir soruda ne yapıyoruz? Bir sürü soru sormuş oluyoruz. Yani bir sürü bilgiyi aynı şekilde ne yapmış oluyoruz hocam? Vermiş oluyoruz. Gazneli Mahmut sarayımın en değerli hazinesi diye kime demiştir? İşte El Biruni'ye demiştir. Hatta El Biruni için şunu da söyleyelim. Çağının ötesinde çalışmalar yapmıştır ki bu durumda onu UNESCO tarafından evrensel deha olarak göstermiştir. Evet, şimdi artık ne yapacağız hocam? Soru 3'ü bitirdik. Soru 4'e geçiyoruz. Çok basit bir soru. Bu tarihe yardımcı olan bilim dallarıyla alakalı bir sorumuz. Bir tarihi metindeki yer adları üzerinde yoğun çalışmalar gerçekleştiren Selin öğretmen, tarihe yardımcı bilim dallarından hangisi üzerinde durmuştur? Evet. Şimdi onomastik. Hocam onomastik onun ismi. Bakın bu şekilde tarihi kodlamalar yoluyla çok rahat aklımızda tutabiliriz. Onun ismi. Bakın o zaman bu isimle alakalı. Evet ama bakın burada kişi ismiyle alakalı. Yani mesela bakın toponomi. Ben burada kodumu şu şekilde yapayım hocam. Top nerede yer alır? Yerde. Bakın top yerde bulunur. O zaman o da yer isimleriyle alakalı. İsim ama ne ismi? Toponomi yer isimleriyle ilgilenen bilim dalı olarak karşımıza çıkar. Peki hocam coğrafya? Coğrafya tabii ki yeryüzünü inceler, yeryüzünde yaşayan insanları inceler. Zaten şunu da mutlaka bilelim. Tarihte mutlaka ve mutlaka zaman kavramı ve yer kavramı çok önemlidir. O zaman coğrafya ve kronolojiye çok dikkat ediyoruz. Dikkat! Kronolojide zaten ne bilimiydi? Zaman bilimiydi. Peki hocam nümizmatik. O zaman ben nümizmatik için ne diyeceğim? Bankamatikten aklımıza para gelecek. Nümizmatik, bankamatik, paramatik. O zaman nümizmatikte ne bilimidir hocam? Para bilimidir. O zaman ne yaptık biz? Bunun için de toponomi cevabını verdik. Yer adları diyoruz arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Toponomi olacak.
Şimdi gel gelelim neye bakıyorum? 5. Evet. Usulü Cedid yani yeni yöntem eğitim sistemini yaygınlaştırmıştır. Tercüman isimli gazeteyi çıkararak Türk dünyasında ortak dil ve kültür oluşturmayı amaçlamıştır. Milli bilinç ve kimlik üzerine yazılmış Gündoğdu adlı romanı vardır. Yukarıda verilen bilgiler hangi isme aittir? Bakın aslında mutlaka şunu da söyleyelim. Ortak dil ve kültür diyoruz. İsmail Gaspıralı'da şu yok muydu arkadaşlar? Dilde birlik, işte birlik, fikirde birlik şeklinde. O zaman ben doğru cevabımı ne olarak alacağım? İsmail Gaspıralı olarak alacağım. Peki hocam, İsmail Gaspıralı'yı aldık. Zeki Velidi Togan için ne söyleyebiliriz? Dikkat! Umumi Türk Tarihine Giriş adlı eserin sahibi olan kişidir Zeki Velidi Togan. Bakın, Başkurt Bağımsızlık Hareketi'nin liderlerinden olan isimdir Zeki Velidi Togan ve tabii ki de Türkistan'da bulunduğu dönemde Basmacı Hareketi'ne ne yapmıştır? Katılmıştır ve dikkat hocam, Bolşeviklerle mücadele etmiştir o zaman değil mi Zeki Velidi Togan? Yes. Peki geldik Abdülkadir İnan'a. Bakın Abdülkadir İnan'da da aslında bir ipucu var bize. Bakın burada İnan kelimesinden ben hocam Abdülkadir İnan Türk inançlarıyla mı ilgileniyordu? Evet, bakın mesela şamanizm üzerine çalışmalar yapan bir isimdi Abdülkadir İnan. İşte Türk halkları, dikkat, işte mesela dediğimiz gibi Türk inançları, Türk destanları, bunlar üzerine ne yapmıştır hocam? Abdülkadir İnan çalışmalar yapmıştır. Hatta ve hatta Eski Türk Dini Tarihi adlı eser kimindir? Abdülkadir İnan'ındır. Peki hocam tarihte ve bugün şamanizm kimin eseridir? Ne dedik biz? İnanmaktan o kelimeyi aldık, kafamıza kod olarak yerleştirdik. Abdülkadir İnan'a aittir hocam. Peki geldik Mehmet Emin Resulzade'ye. Kimdir bu Mehmet Emin Resulzade? Yine çok değerli, çok kıymetli isimlerimizden biridir. Dikkat, Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Yükselen bayrak bir daha inmez diyor, inmez. Bir kere yükseldi mi inmez diyorsa demek ki bu bağımsızlık konusunda ne olacak bize? Lider isim olarak kendisini göstertecek. Bu söze dikkat ediyoruz. Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez sözünün sahibi kimdir? Dikkat, Mehmet Emin Resulzade'dir diyoruz arkadaşlar. Peki hocam, İstiklal Mefkuresi ve Gençlik adlı eser kime aittir? Cevabımız yine ne olacak? Mehmet Emin Resulzade olacak. Gelelim İbrahim Kafesoğlu'na. İbrahim Kafesoğlu eşittir Selçuklu tarihi diyebiliriz. Selçuklular üzerine o kadar araştırma yapmış ki, Selçuklular üzerine o kadar yoğunlaşmış ki İbrahim Kafesoğlu eşittir Selçuklu tarihi demek mümkündür arkadaşlar. Zaten Selçuklu tarihi adında eseri de bulunmaktadır. Türk milli kültürü denince yine İbrahim Kafesoğlu'nu ne yapmak zorundayız hocam? Almak zorundayız. Geldik soru 6'ya. Yine çok çok kolay bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağda Mezopotamya'da kurulmuş devletlerden birinin başkenti değildir diyor.
Bakın dikkat edelim. Akatların başkenti Agade'dir. Asurların başkenti Ninova'dır. Peki Sus, Elamların başkentidir. Babil adı üzerinde Babillerin başkentidir. Ama Lagaş'a gelince ne diyeceğiz biz? Bu bir Sümer şehri. O zaman Sümer şehir devletlerindense bunu ne yaptık? Evet, bu değil diyoruz. Ve dikkat! Sümer şehir devletleri ile alakalı şunu söylemek mümkündür. Nippur denilince onun ben çok önemli bir dini merkezi olduğunu bilmeliyim. Peki yazının bulunduğu Sümer şehri hangisidir dersek ona da ben Uruk demeliyim arkadaşlar. Geldim neye? Mesajımız var mı? Bakıyorum. Soru 7'ye geliyoruz arkadaşlar. Roma Cumhuriyeti ve Makedonya Krallığı arasında yapılan Roma birliklerinin Makedon ordusunu parçalara ayırarak büyük bir zafer kazandığı ve 2. Perseus'un savaş alanından kaçtığı ancak esir alındığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere bu sorumuzun cevabı Pidinya Savaşı olacak. Bir kere ben bunu bir aldım. Bakın bu öyle bir savaştır ki Makedonların sonunu getirecek. Dikkat, Roma Cumhuriyeti'ni daha da güçlü bir hale getirecek olan savaştır Pidinya Savaşı. Peki hocam bu birinci Pön Savaşı neydi? Bakın bununla alakalı ne diyeceğiz? Roma Cumhuriyeti ve dikkat Kartaca arasında yapılan bir savaştır. Akdeniz üzerine yapılan en büyük savaştır arkadaşlar. Ve dikkat Sicilya Adası ile alakalı olan bir savaştır. Sicilya Adası'nda hakimiyet mücadelesi noktasında çatışma yaşandığından dolayı çıkmış bir savaştır. Ve savaşın kazananı Roma olurken kaybeden de kim olacak? Kartaca olacak ve Kartaca Sicilya adasını terk etmek zorunda kalacak kıymetli arkadaşlar. Şimdi peki hocam birinci Pön Savaşı da tamam. Bunu da geçtik. Gelelim birinci Samnit Savaşı'na. Birinci Samnit Savaşı ile alakalı ne diyebiliriz? Orta İtalya'nın güneyinde bulunan Samnitlerle kimler arasında yapılan bir savaştır? Roma arasında yapılan bir savaştır. Burada Roma İtalya'da iyi bir konuma gelmek istediği için ne yapıyor? Savaşıyor Samnitlerle. Bu savaşta hocam şu mu kazandı? Şu mu kazandı? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü iki tarafta birbirine üstünlük sağlayamamıştır diyoruz. Peki Ticinus Savaşı'na gelince ne diyeceğiz hocam? Bu da İkinci Pön Savaşı sırasında yaşanan bir savaştır arkadaşlar. Peki hocam burada kimler var? Hangi devletler savaşmıştır? Yine ne diyeceğiz? Yine Roma çıktı karşımıza. Roma'yla kim var? Kartaca var. Burada ne olacak hocam? Kartacalılar mı savaşı kazanacak acaba? Evet, Kartacalı Hannibal ne yapacak? Bu savaşı kazanacak. Peki geldik Magnesia Savaşı'na. Bunun için ne söyleyebiliriz? Kimler arasında yapılmıştır? Hocam Roma Cumhuriyeti ve Selevkoslar arasında yapılan bir savaştır. Bakın ismi bize Manisa'yı zaten böyle ne yapıyor? Çağrıştırıyor. Bu savaş Manisa yakınlarında gerçekleşen bir savaştır. Dikkat. Peki hocam Bu savaşın sonucunda hangi antlaşma imzalanmıştır? Apamea Antlaşması imzalanmıştır ve dikkat, Selevkoslar bu savaşı kaybediyorlar ve Batı Anadolu topraklarını kaybediyorlar. Evet, geldik kaç arkadaşlar soru 8'e. Büyük Kuzey Savaşı'nda Ruslara esir düşmüştür. Orhun yazıtlarından ilk bahseden batılı bilim insanlarından biridir. Çalışmaları Türkoloji ve dil bilim alanında önemli bir temel ne yapıyor? Oluşturuyor. Hocam ben bu soruya cevap olarak ne demeliyim? Strahlenberg diyeceğiz arkadaşlar bu sorumuza cevap olarak. Hatta Strahlenberg için şunu da söyleyelim. Yenisey yazıtlarıyla da ilgilenmiştir. Yenisey yazıtlarıyla alakalı da ne yapıyor? Çalışmalarda bulunuyor arkadaşlar Strahlenberg. Ve geldik hangi, şimdi tabii ki bir sorunun içerisinde farklı farklı ben ne yapmalıyım hocam? Sorular sormalıyım. O zaman sorum gelsin. 1926 yılında İstanbul'a gelen ve Orta Asya Türk tarihi üzerine dersler veren isim kimdir? Cevabımız ne olacak? Bartolt olacak. Peki yeni bir soru soralım. Dikkat. Burada arkadaşlar aslında bir ipucu var. Bakın şurada Lazlo diyoruz ya. Ben burada şey diyorum, hani Laz, Lazlık bir ırk. Sonuçta Türklük de bir ırk. Nedir hocam? Lazlar ve Türkler birlikte yaşıyorlar. Dikkat, bakın. Burada o ırk kelimesinden yola çıkarak burada Laszlo Rasonyi'nin Tarihte Türklük adlı eseri var arkadaşlar. Bu benim için çok kıymetli. Bu şekilde akılda kalıcı oluyor gerçekten. İşte Türk-Macar ilişkileri üzerine yaptığı çalışmalarla ön plana çıkan bir isimdir. Hatta bununla alakalı şunu da söyleyelim. Türkiye'deki Hungoroloji, dikkat, anabilim dalının kurucusu olarak karşımıza çıkan isimdir. Tarihte Türklük adlı eseri muhtemel soru adayıdır, çıkabilir arkadaşlar. Peki ben Radloff için ne söyleyebilirim? Türkolojinin kurucularındandır arkadaşlar. Bunu bu şekilde bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Peki hocam Thomsen, Orhun kitabeleri, dikkat. 1893 yılında ne yapıyor? Çözümlüyor Orhun kitabelerini ve bilim dünyasına ne yapıyor hocam? Tanıtıyor. Bu da bizim için gerçekten kıymetli. Yine muhtemel soru adayı olarak karşımıza çıkar. Geldim soru 9'a. Çok kolay bir soru yine. Yapabiliriz. Çok rahat bir şekilde yapabiliriz. İlk Türk devletlerinde toplum yapısında Uruk'tan sonra aşağıdakilerden hangisi gelmektedir? Bakın buna ne diyeceğiz? Şimdi Oguş aile demek. Oguş'tan sonra sülale. Sonra arkadaşlar sülaleler birleşiyorlar ve bir boy oluyorlar. Boy. Sonra boylar birleşiyorlar ve bodun oluyorlar arkadaşlar. Peki en sonunda ne olacak? Artık milletler de neyi oluşturacak? İli, yani devleti oluşturacak. Otağı ne demek? Otağı çadır demek İslamiyet öncesinde. Bir de şu soruda mutlaka bu bilgiyi de verelim. Dikkat! Peki en küçük siyasi yapı hangisidir? O da ne olacak cevabı? Bod olacak, yani boy olacak. Demek ki aileler birleşir sülaleleri. Sülaleler birleşir boyları. Boylar birleşir milletleri. Milletler de devletleri ortaya çıkarır arkadaşlar.
Geldik neye? 10. sorumuza. Bakalım 10. sorumuz neymiş? Evet, yine seçenekler içerisinde karşımıza soru olarak gelebilecek bilgiler var. Yine sorunun kendisi de karşımıza sınavda çıkabilir. Göktürk Devleti'nin önemli devlet adamlarından biri olan Bilge Kağan'a bakanlık yapmış. Ancak tarihsel kaynaklara göre Çin ile işbirliği yapıp Bilge Kağan'ı zehirleyerek, dikkat, Bilge Kağan'ın ölümüne sebep olmuştur. Acaba bu kişi kimdir? Bu kişi yürek mi yemiş? Ne yapmış? Cevabımız dikkat Buyruk Çor olacak. Bunu yapan isim Buyruk Çor. Peki hocam, Tonyukuk kimdir? Tonyukuk için ne diyelim arkadaşlar? Şimdi başvezirdir kendisi. Bunu arkadaşlar Sokullu'ya benzetiyorum ben. Bakın dikkat edin. İlteriş Kağan'a ne yapmıştır? Başvezirlik yapmıştır. Bilge Kağan'a, Kapgan Kağan'a bakın başvezirlik yapmıştır. Sokulu Mehmet Paşa'yı hatırladığımız zaman Sokulu Mehmet Paşa dikkat Kanuni'nin son zamanlarında. Hocam sonra 2. Selim, Kanuni'nin oğlu 2. Selim zamanının tamamında, 2. Selim'in oğlu 3. Murad'ın işte döneminin ilk zamanlarında ne yapmıştır Sokulu Mehmet Paşa? Sadrazamlık yapmıştır. Haliyle Tonyukuk'ta bir başvezir olduğu için ve bu başvezirlik noktasında hem İlteriş Kağan'a hem Kapgan Kağan'a hem de Bilge Kağan'a başvezirlik yaptığı için Sokullu'ya benzetmek mümkündür. Tonyukuk'a ne diyoruz? Türklerin Bismarck'ı diyoruz. Savaş stratejisi anlamında çok iyi bir liderdi Tonyukuk arkadaşlar. Hatta şunu söyleyelim. İkinci Göktürk Devleti'nde Göktürk kitabeleri karşımıza çıkıyor. Orada hangi kitabeler var hocam? Bakın KTB koduyla Kültigin, K'yi attık. Tonyukuk, B. Bilge Kağan. Demek ki bakın Tonyukuk'un da nesi vardır hocam? Yazıtı vardır. Hem de şunu mutlaka söylememiz gerekiyor. Tonyukuk kendi anadını kendisi dikmiştir. Kendi işini kendi görmüştür arkadaşlar. Hocam o zaman Kültigin ve Bilge Kağan'ın anıtlarını kim dikmiştir? İşte ona da ne diyeceğiz hocam? Yolluk Tigin diyeceğiz. Peki hocam Kültegin kimdi? Bilge Kağan ve Kültegin kardeşler de ne yapmıştır? Devleti beraber yönetmişlerdir ve Kültigin devletin askeri kanadıyla ilgilenirken Bilge Kağan da işte gerek devlet idaresinden gerekse teşkilatlanmadan ne olmuştur hocam? Sorumlu olmuştur. Hatta bakın Kültegin'in askeri kişiliği o kadar ileri boyuttadır ki biz ne diyeceğiz Kültegin'e? Yenilmez savaşçı diyeceğiz. Peki Bagatur? Bagatur için ne diyeceğiz hocam? Bagatur da arkadaşlar işte cesur savaşçı anlamına geliyor mesela. İşte yiğit, kahraman, bu gibi anlamlarda Bagatur'u kullanabiliriz diyoruz. Şimdi geldik soru 11'e. Yine arkadaşlar evet.
Birazdan araya gitmemiz gerekiyor. Yine mutlaka bilinmesi gereken bir soru. Milattan sonra 4. yüzyılın başlarından milattan sonra 6. yüzyılın sonlarına kadar Hindistan'da hüküm sürmüş ve Hindistan'a altın çağ yaşatmıştır. Orta Asya'dan gelen Hun istilaları ve iç karışıklıklar sebebiyle yıkılmıştır. Yukarıda verilen bilgiler kime aittir? Evet, bu sorumuza acaba cevap olarak ne diyeceğiz hocam? Buna Guptalar diyoruz. Verilen bilgiler Guptalara aittir. Bir de arkadaşlar şunu da mutlaka bilelim. Bakın Babürler ta ne zaman? Ta 1526 yılında kurulmuş bir devlet olarak karşımıza çıkmaktadır. Hindistan'da kurulan son Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir gibi bir soru çıkarsa o zaman ben Babürler derim. 1858'e kadar Babürler ne yapmıştır? Varlığını sürdürmüştür arkadaşlar. Peki hocam, Gurlulara ne diyebiliriz? Gurlularda aklımıza Gaznelilerden geliyor mu acaba? Gaznelileri sona erdirmişti. Peki hocam Gaznelileri yıkılış sürecine sokan devlet kimdi? Selçuklulardı. Ancak Gaznelileri yıkanlar Gurlular olmuştu. 786 yılında kurulmuştur Gurlular diyoruz arkadaşlar. Peki hocam Gazneliler, o da 963 yılında kurulmuştur arkadaşlar. Dikkat! Hocam Gazneliler şöyle söyleyelim, Hindistan'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Son Türk İslam devleti ise dediğimiz gibi Babürlerdir arkadaşlar. Şimdi Akhunlar içinde diyelim, Akhunlar da işte 5. yüzyıl ortalarında kurulmuş bir Türk devleti olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Peki işte kaynaklarda Haytal, Heptal olarak geçen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir sorusu çıkarsa ben ne demeliyim? Bu soruya cevap olarak Akhunlar demeliyim arkadaşlar. Geldim 12. Yukarıda verilen bilgiler kime aittir? Acaba kime? Şimdi Moğol ve Türk tarihinin önemli kabilelerindenmiş. Cengiz Han'ın eşi Börte'nin mensup olduğu bir kabileymiş bu kabile. Hive Hanlığı'nın yönetimini ele geçirmiş. 1804'te hanedanlık kurmuşlardır. Hocam ben bu soruya cevap olarak ne diyeceğim? Dikkat! Şimdi tabii ki bakın burada Oğuzlarla alakalı şunu söyleyelim önce. E şıkkından başladık. Başa doğru gideceğiz arkadaşlar. Oğuzlar en kalabalık Türk topluluğu olarak benim karşıma çıkar. Tarihte Oğuzlar bir sürü devlet kurmuşlardır. İşte Osmanlıları kuranlar Oğuzlardır. Selçukluları kuranlar Oğuzlardır. İşte Oğuz Yabgu Devleti'ni kuranlar Oğuzlardır. Oğuzlar bizim için çok kıymetli devletlerden. İşte Tatar dediğimiz zaman tabii ki kökenleri Orta Asya'ya dayanır Tatarların. Hocam peki ben acaba bu Kalaçlar için ne diyebilirim? Bakın Kalaçları ben Halaçlar da diyebilir miyim hocam? Evet. Akhunlar devletinde önemli bir rol oynamıştır Halaçlar. Bakın bu da bizim için çok önemli. Bakın Kanglılar. Kanglıların büyük tekerlekli arabaları var. Bu yüzden de böyle yüksekte olmuş oluyor haliyle tekerlekleri büyük olduğu için. İşte yüksek arabalı Türkler diye geçer Kanglılar. Hatta bakın daha sonra Tölesler olarak karşımıza çıkacak Kanglılar arkadaşlar. Göktürklerin ana kitlesini kimler oluşturur o zaman? Tölesler yani Kanglılar olacak cevap. Sorumuzun zaten cevabı da ne olacak hocam? Kongratlar olacak.
Geldim 13'e. <clears throat> Burada benim bir kodum var. Bu kod da işe yarar arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Selevkosların yıkılmasıyla kurulan krallıklardan değildir? He. Bakın şimdi şunu unutmayalım. Makedonya Krallığı yıkıldı. Karşımıza işte Anadolu'da Selevkoslar çıktı. Hatta ben bunu Trakya, Batı Anadolu'dan Hindistan'a kadar uzatabilirim. E, Mısır'da Ptolemeler karşımıza çıkacak. Makedonya'da Antigonitler karşımıza çıkacak arkadaşlar. Dikkat. Şimdi o zaman bana onu sormuyor. Selevkosların yıkılmasıyla kurulan krallıklardan değildir diyor. He. Bakın şöyle bir kod. Benim bitim, yani bitlenmişim güya. Kapadokya'da postalandı. He, gitmiş, postalanmış. Bakın benim. Burada ben hocam hangisini alacağım? Bergama'yı alacağım. Bakın B. Bergama'yı aldım. Bitim, Bitinya. Bitinya'yı aldım hocam. Nerede postaladım ben bu bitleri? Kapadokya'da postaladım. Postaladım. Pontus. Bunu da aldım. Ptolemeler neydi? Dikkat. Mısır'da kurulmuşlardı. Ne yaptık? 13'ü de geçtik. <clears throat> Geldik 14'e. Aşağıdakilerden hangisi Asya Hunlarının parçalanmasıyla karşımıza çıkan devletlerden değildir? Bakın bunu da ben hafıza tekniğiyle ne yaptım? Canlandırdım. Şimdi Asya Hunları öldü, parçalandı değil mi arkadaşlar? O zaman Hunlar beyaz bir kefen giydi diye düşünebiliriz. O zaman bakın ak Hunlar. Aklımıza ak Hunlar gelebilir o şekilde. Şimdi bakın bunlar parçalanmışlar. Yiyecekte hiçbir şey bulamıyorlar. Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Avrupa'ya kadar gitmişler, haberleri yok. Bakın Asya'dan Avrupa'ya kadar gitmiş bunlar yiyecek aramak için. O zaman Avrupa Hunlarını da aldım. Sonra tabii ki yiyecek bulacaklar. Nerede yiyecek bulacaklar? Avrupa'da yiyecek bulacaklar. Beyaz bir kabın içerisinde. Bakın beyaz bir kap diyorum. Oradaki beyaz yine Akkunlarla ilişki içerisinde. İçerisinde beyaz bir tavşan var. Beyaz kabın içerisinde beyaz bir tavşan var. Bakın tabak. Tabağın içerisinde. O zaman ben ne yaptım hocam? Tabgaçları da aldım. Hocam ben avarları almalı mıyım? Evet, çünkü o tavşanı ben avladım. Tabağa koydum. Aslında o şekilde düşüneceğiz. Tamam mı? Veyahut beyaz bir tabağın içerisinde avlanmış beyaz bir tavşan. O zaman bakın avdan avarları da alacağım. Yani tabii ki doğruya giden her yol mübahtır düşüncesiyle bu şekilde hafıza tekniğiyle ne yapabiliriz? Kafamıza yerleştirebiliriz. Göktürklerin bu kısımda alakası yok. Geldim kaça? 15'e.
Gerçek tarihi mücadele olan Teoman Mete mücadelesinin ilham kaynağı olduğu düşünülen Dede Korkut hikayelerinde geçen mücadele aşağıda verilenlerden hangisidir? Şimdi dikkat. Arkadaşlar bana Dede Korkut hikayelerinde geçen mücadele demiş. Bana böyle söylediği için bakın ben ne yapacağım? O zaman Dede Korkut hikayeleriyle alakalı olan seçeneği işaretleyeceğim. O da nedir? Boğaç Dirsehan'dır. Ama bakın soru aynısı. Burada Dede Korkut hikayeleri demesin bana. Ne desin? Destan desin. O zaman da ben Oğuz Karahan mücadelesini alırım. Tabii ki ayrıntı bir soru. Ancak ya çıkarsa diye hazırladığım bir soru. Soruları ben hazırladım arkadaşlar. Selin hocam seçti. O şekilde soruları hazırlamış olduk. Bir de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. ÖSYM'nin sorularını, seçeneklerini alarak güzel bir soru hazırlamaya çalıştım. Benim gözümde tabii ki de şu çok önemli. ÖSYM eğer bir seçeneğe bir şey koyuyorsa o seçeneği de incelememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ÖSYM'nin seçenekleri de muhtemel soru adayı ki zaten o sorulara benzer. Hani o soruları değiştirip sormak da yine karşımıza her an aynısı bile çıkabiliyorken değiştirilmiş sorular da niye çıkmasın ki? O zaman burada da ne yaptım arkadaşlar? Cevabı Boğaç Dirsan olarak verdim. Yavuz 2. Bayezid ta Osmanlı zamanından kalma. Hohaniye Çiçi. Bu da bakın Hohaniye şu şekilde düşünebiliriz. Hohaniye yani Çinlilere ait. Bakın dikkat. Yani Çinlilere ait derken diyor ki Çinlilerin hakimiyeti altına girelim. Çiçi diyor ki ya sen ne yapıyorsun ya diyor. Bu çok gülünç bir durum ya diyor. Çiçi de buna karşı geliyor. Hunlar zamanında arkadaşlar. İşbara Apakağı'nda kimin zamanında? Göktürkler zamanında olan bir nedir? Mücadeledir diyoruz arkadaşlar.